Şimdi bu videomuzda e, sizlere turnuva maçındaki e, efsane bir savaşı izleteceğim dostlar. Gördüğünüz gibi bu savaşı sizlere e, tekrarını sunacağım. Ve bu savaşın önemli olan kısmı ise çeyrek final maçı olmasıydı. E, çeyrek final maçını önemli kılan olay ise bir bina fark ile, sadece bir bina fark ile yarı finalin gelmesi dostlar. Evet, bildiğiniz gibi İsplaket klanı bizim turnuva klanımız ve şu anda dün akşam gerçekleşen çeyrek final maçında on dörde on dört bir skor ile ve bir bina fark ile savaş kazandılar ve yarı finale yükseldik abi. Evet, takım arkadaşlarımı tebrik edelim. Rakip klan gördüğünüz gibi böyle bir klandı. Ee, yazmıyor nerede oldukları falan. Her neyse dostlar. Evet, üç yıldızları izleyeceğiz ve de bir bina fark ile savaşı bize getiren savaşı da sizlerle birlikte yüzdesine bakacağız dostlar. Evet, yavaştan videoya geçmeden önce sizlerden ricam videoya like atmayı unutmayalım dostlar. Bu videoya en az otuz like bekliyorum. Bol bol like atmayı ve takımımızı desteklemeyi unutmayınız. Onun yanı sıra kanalımızı yeni keşfeden dostların ise like atarak ve abone olarak destek olmalarını bekliyoruz diyerek şöyle bir hemen videomuza geçiş yapalım bakalım. iki yıldızda kalan savaşlara bakalım. Rakip klan kaçta kaldı? yetmiş birde kaldı. Bizim savaşımız ise yetmiş ikide kaldı dostlar. Evet, şöyle savaş sırasından bakacak olursak savaş etkinliklerinden ee, ilk savaşı rakip üç yıldız atmış. Pardon, düzeltiyorum. Rakip ilk olarak aynen rakip ilk olarak üç yıldız atmış. Sonrasında biz iki yıldız almışız. Emircan iki yıldız yetmiş ikide kalmış. Sonrasında izliyoruz dostlar. üç yıldızlar peş peşe gelmiş böyle. Evet, geliyoruz sondan önceki savaşa. Rakibin son savaşına yani. Rakibin son savaşında dostlar rakip tam tamına yüzde yetmiş bir iki yıldızda kalıyor ve son savaş geliyor. Son savaşta ise T R Yüksel gördüğünüz gibi son savaşında üç yıldız atıyor ve savaşı ve turu getiriyor abi. Yarı finale takımı taşımış oluyor. Turnuvanın ödülünü öğreneceğim sizler için. Her neyse dostlar, saldırılara şöyle hızlıca bir göz atacağız. Şimdi ilk olarak bir numarayı Ayın Tap üçlemiş. İzleyelim bir nasıl bir saldırı yapmış arkadaşımız. on tane ejder, on tane balonla bir, yedi tane de süper barbarımız var. Bir tane de sarmaşığımız var. Klon yok. Hatır, e, onu söyleyeyim. Klonun dışında barbarımız var. Temizlik için barbar kullanmışız. Ejderleri ise saat üç noktadan devreye koymuşuz abi gördüğünüz üzere. Kral kraliçe saat üç noktasından içeriye doğru girişini sağlıyor. Merkezde de bir sarmaşık büyüsü kullanmış durumdayız. Evet, e, bu aralar e, ejder klon bayağı bir meta oldu dostlar. Ejder klonun yanı sıra bu ejder zaten meta oldu abi. E, bu arkadaşımız da Ayın Tap'ta e, sarmaşık büyüsü kullanmış klon yerine. Bayağı da güzel iş çıkarmış yalnız, onu da söyleyeyim. Kraliyet var. Belediye binası henüz inmemiş. Kraliyet belediye binasını tahminimce indirecek. Evet, en son burada belediye binası inmedi demiştik.
Tamam, buz büyüsü geliyor. Görünmezlik gelmiş. Ee, kraliyetin özelliği basıldı. Bak ben bir yere dokunmuyorum. Bir hata oluştu dedi. Gördüğünüz gibi ekranda çıktı. Arkadaş bu nedir ya? Vallahi bilmiyorum. Bir bug keşfetmiş durumdayız şu anda. İlginç. Videoda da denk geldi. Önceki savaşta da böyle bir olay yaşamıştık. Neyse. Birinci düzen bu şekilde üç yıldız olmuş dostlar. İkinci köye bakalım bir. üç yıldıza bakalım. Burada da aynı şey başımıza gelecek mi? Burada da orman binici saldırısı var. Bir tane sarmaşık, bir tane de atlatma büyüsü almışız. Atlatmayı şurada kullanmış Doğan. Bayağı güzel bir noktada kullanmış yalnız. Kral atlatmayla birlikte bayağı güzel işler çıkarmış abi o noktada. Kaya Saçar'a gitmesini istemiş ama Kaya Saçar haricinde her yere gitmiş gibi. Aynen. Üst taraftan da bu arada orman biniciler devreye konulmuş abi. Köyün dört bir yanından saldırı yapılıyor. Maksat hemen üç yıldız almak. Gördüğünüz üzere bakalım burada da hata oluştu diyecek mi bu saldırıda? Şu ana kadar bir şey yok. Ee, saldırı üç yıldıza doğru gidiyor zaten. Buz büyüsü gelmiş. Bir tane daha buz büyüsü var merkezde. Onu da kullandı Doğan. Ve üç yıldız buradan geliyor. İlginç. İlk savaşta birinci numaradaki savaşta niye hata verdi onu anlamadım. Bu ara çok öyle bug'da kalıyor, hata veriyor. Yani. Evet, burası üç yıldız olmuş dostlar. Doğan'ı da tebrik edelim. Gelelim üç numaraya. üç numarada da Murat kardeşimizin saldırısını izleyelim dostlar. Evet abi, ne saldırısı var? Orman binici Valkyrie saldırısı var. on iki tane de barbar almışız. Yine bir atlatma büyüsü elimizde bulunuyor. Şöyle bir iki x yapalım. Girişimizi şuradan sağlıyoruz. Atlatma büyüsünü de kullandık. Evet, atlatma ile birlikte kral bayağı güzel işler çıkarmış durumda şu anda. Kraliçe özelliğini kullandı. Atlatma büyüsünün yardımıyla kraliçe oradan geçip saçarı da alacak. Sağ düş noktasından da uçan kişilerle birlikte orman binicileri devreye konulmuş durumda dostlar. Belediye binasının orada sarmaşık kullanılıyor. Ee, sonrasında orman biniciler çok güçlü bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Abi şuna baksana ya. Bu arada ekipmanlarda ne varmış? Kralda öfkeyle şey. Evet, klasik diyebiliriz ekipmanlara. Belediye binası son inen savunma binası oluyor tahminimce. Aynen öyle. Yani bayağı bir orman binici var. Kraliyetin özelliği var. Çok rahat, tertemiz bir üç yıldız olmuş burası da. Eline sağlık Kardo. Geçelim dostlar son üç yıldıza. Evet, üç yıldız da yine e, Murat'tan gelmiş. Yine aynı ordu dostlar. Şöyle hızlıca bakalım buraya da bir.
Evet, bu sefer belediye binasını kraliçe alacak. Kralı şuraya yönlendirmişiz. Kral da buradan atılma büyüsüyle birlikte Cehennem Kulesi'ne doğru ilerleyişini sürdürecek tahminimce. Belediye binası indi. Kral Cehennem Kulesi'nin olduğu kareye doğru ilerledi. Merkezde bir tane sarmaşık büyüsü kullanıldı. Gayet güzel. Evet. Merkezde ne var abi? Görünmezlik Kulesi ile birlikte Öfke Kulesi var. Şu an sarmaşığın içinde olduklarından oraya erişemedi ordu. Evet, şu an sarmaşık açıldı abi. Koruyucunun özelliğini önceden basmıştık. Orman biniciler hayvan gibi ilerliyor abi. Şuna baksana ya. Ya Valkyrie'ler de güçlü bir de. İlginçtir. Valkyrie'ler de silip atıyor yani. Şuna bak. Kim diyecekti ki Valkyrie'ler meta olacak? Kimse inanmazdı bundan bir belediye binası on altı gelmeden önce deseler. Evet. Tertemiz bir üç yıldız burası da. Şimdi gelelim Zurna'nın zort dediği yere. Bir bina farkla yarı finali bize getiren Emircan'ın saldırısını izleyeceğiz. Önce saldırıya bakalım, sonrasında defansı izleteyim dostlar. yetmiş iki yüzde yüzde yetmiş iki iki yıldız. Şimdi öncelikle sorumuzu soralım. Burası neden üç yıldız olmamış? Orduya bakacak olursak on bir tane ejderle birlikte bir ne saldırısı, iki tane klon var. Evet, ejder klon saldırısı dostlar. Şu anki meta orduda, şu anki metadaki en popüler ordu. Şöyle bakalım bir nasıl bir saldırı yapmışız. Saat on iki noktasından kahramanlar gönderildi. Kral gönderildi. Arkasına kraliçe gelecek mi? Bakalım, gelmemiş hocam. Evet, kraliçeyi buradan kullanmışız. Maksat burada neyi almaktı? Ee, sanırsam şu şuradaki, evet şuradaki püskürtücü ve buradaki püskürtücüyü almaktı ama bir tanesi inmiş, diğeri inmemiş. Ejderler de dağınık bir biçimde şu anda gönderilmiş durumda dostlar. Evet, giriş gayet güzel. Zeppelin'in başına bir şey gelmiş mi ona bakıyoruz. Zeppelin'in de başına oy kasırgaya oturmuş oğlum. Aga yani <laughs> kasırgaya oturmuş ve belediye binası inmemiş. Peki iki yıldız nasıl geldi ona bir bakalım dostlar. Yalnız düzen güzelmiş ha harbiden. Orman bindi saldırısı burayı yer yutar ama ejder saldırısı biraz sıkıntı yaratmış. Belediye gerçeği inse iki yıldız gelecek ama. Evet, şimdi elimizde sadece şampiyonla birlikte bir tane buz büyüsü var. Bakalım şampiyon nereden geliyor? Şuradaki topa doğru gönderilmiş dostlar. Ee, şampiyonla binicilerle birlikte hız şişesi var. Buz büyüsünü kullanmadık. Şu an kullanıyoruz. Belediye binası iniyor. Topu da aldı. Üstüne bir de bomba kulesi inmiyor ve yetmiş bir yetmiş bir aha, savaşı getiren askerler burada abi. İki tane okçu, bir tane kelle avcısı.
İki tane okçu, bir tane kelle avcısı bize yarı finali getirmiş gerçekten. yetmiş bir yüzde ve yetmiş iki yüzde ile bu saldırı tamamlanmış oldu. Evet, gerçekten şanssız bir savaşmış. Ee, rakibin savaşını izleyelim bir de dostlar. Rakip de yetmiş birde kaldı gördüğünüz üzere. Bakalım rakipten de orman binici saldırısı gelmiş. Bu arada orman binici bence daha garanti bir asker. yetmiş birden az kalmış. Merak ettim açıkçası. Evet, e, iki taraftan da kırıcıları kullandı. Üst ve alt taraftan birer tane e, orman binici ile birlikte şuradan bir giriş sağlayacak. İskelet büyüsü üst taraftan uçan kışla gönderildi. Şampiyon gönderilmiş desteğe. Merkezden de e, orman binicileri, Valkiriler devrede abi. Evet, bir tane sarmaşık, üç tane öfke, bir tane de atlatma büyüsü var. Yani şurada mı sarmaşık kullandı? Evet. Yani anlam veremedim. Burada niye sarmaşık kullanmış bu? Bilmiyorum. Belediye binasına askerlerin hepsi ilerliyor. Bak belediye binasına hepsi girmese bu saldırı çok net üç yıldız olurmuş. Belediye binasının zehrinden orman biniciler bence çıkamamıştır. Ee, öyle gözüküyor. Abi sarmaşığı çok kötü kullanmış. Vallahi şanslıyız ha. Sarmaşığı iyi kullansa çok rahat tertemiz bir üç yıldız alırmış buradan eleman. Orman biniciler eridi dostlar. Ee, kraliçenin, kraliyetin hiçbir şeyin özelliği kalmamış. Kraliçe de şu anda ölüyor. Arka tarafta temizliği yine yapacak askerler. Yani yetmiş bir bile zor almış. Öyle söyleyeyim sizlere. Şu arka tarafta temizlik olmasa barbarlar e, altmış beşte altmış ikide falan kalırmış rakip. Yani aslında bakacak olursak pek de bir şey kalmamış. Aşağı tarafta Tesla ile birlikte. Şurada bir kraliçe ile birlikte seken top var. Evet, gerçekten şanslıyız. Hem e, şey bazında, saldırı bazında hem de defans bazında dostlar. Evet, başka bakalım nereye almış. Bir de şuraya atmış. Başka bir yere atsa alır mıymış? Bilemem. Evet, yüzde yetmiş bir bir bina fark ile yarı finali getiren, hatta belki de ödülü getirecek olan, yarı finalde kazanırsak belki de ödül kazandıracak bir saldırı, bir savaştı. Evet dostlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Güzel, heyecanlı bir savaştı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.